Evet, boşanmada en çok merak edilen çocukların bu süreçten sonra neler yaşayacağıken aslında bize daha çok başvurulan süreçlerde sadece çocukla değil, ebeveynlerin bu süreçte nasıl etkilendiğiyle ilgili çalışmalarımız çocuklara çok daha fazla katkı sağlıyor. Çünkü ne kadar da olsa insanların yaşantısındaki düzenin değişimi ne kadar çok haklı nedenler olursa olsun tabii ki de kişilerde stres yaratacaktır. Ve bu süreç içerisindeki yaşanan hayal kırıklıkları, öfke, üzüntü, beklentilerin gerçekleşmemesi, bu durumlar karşısında da karı koca arasındaki geçilen olaylar karşısında yaşanılan duygu durumu bastırmaya çalışmak ve sanki bu süreçte hiçbir şey olmamışçasına haklı nedenlere dayanarak duyguları yaşamamak, kişinin yaşantısı içerisindeki duygularını, olumsuz duygularını tekrar tekrar yaşamasına ve nüks süreçlerine sebep olur. Bu yüzden de öncelikle çocuklardan önce ayrılan ebeveynlerin veya çocukları olmayan, boşanan karı kocaların yaşantılarında öncelikli olarak bu süreci bir tamamlamaları gerekiyor. Bunun için de bu süreçte eğer üzülmek istiyorlarsa üzülmeleri, televizyon izlemek istiyorsa televizyon izlemesi, gezmek istiyorsa gezmesi, yani duygularını çok fazla bastırmadan bu duyguları sağlıklı bir şekilde yaşaması ve eğer bu duygularla baş edemiyorsa kesinlikle ama kesinlikle uzman desteği alması en sağlıklı çözüm olacaktır. Sevgilerle.